Başarıya giden yolda çoğu kişi zor zamanlardan geçer. Hiçbir zaman her şeyin yolunda gittiği bir başarı hikayesi yoktur. Milyonlarca insanın, hatta Iron Man filminin yönetmeni Jon Favreau'nun bile ilham aldığı, dünyanın en zengin insanlarından Elon Musk'ın hikayesi de tam olarak böyle. Hem ev hem de ofis alamadığı için ofis alarak orada uyuyan genç bir girişimciden dünyanın en zengin insanına giden bu süreci merak ediyor musunuz? O halde gelin birlikte bakalım. Elon Musk yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz yetmiş bir tarihinde Güney Afrika'nın Pretoria kentinde dünyaya geldi. Erken yaşlardan itibaren yaşının ötesinde aktivitelerle uğraşıyordu. Katıldığı bir programda beş altı yaşlarından itibaren zihninde bitmek bilmeyen düşünce patlamaları yaşadığını, bu yüzden o dönem deli olduğunu bile düşündüğünü söylemiştir. Elon normların dışında ve içine kapanık bir çocuktu. Babası ve okul arkadaşları tarafından sürekli zorbalığa maruz kalıyordu. Hatta bir seferinde okuldaki çocuklar tarafından dövülerek hastanelik bile edilmişti. İyice içine kapanan Elon'un bilgisayarlara bitmek bilmeyen bir ilgisi vardı. on yaşındayken sırf bilgisayar oyunlarına ilgisi olduğu için yazılım öğrenmeye başladı. on iki yaşında Space Invaders oyununa benzer bir oyun olan Blaster adlı bir oyun yaptı ve kodlarını beş yüz dolar karşılığında bir teknoloji dergisine sattı. Üniversiteye kadar Güney Afrika'da okuyan Musk, üniversite için Amerika'ya gitti. Pennsylvania Üniversitesi İktisat ve Fizik bölümlerini bitirdi. Bu bile başlı başına büyük bir başarıyken onun gözü daha yükseklerdeydi. Teknolojinin derin dünyasına dalmak isteyen herkesin nihai hedefi olan Silikon Vadisi'nde çalışmak istiyordu. Çalışmak istediği yerlerin hiçbirinden kabul almayınca, insanlığın geleceğini şekillendireceğini düşündüğü alanlardan ilki olan internete odaklı bir şirket kurmak istedi ve bin dokuz yüz doksan beş yılında ortaya Zip iki çıktı. Bugünkü Google Maps benzeri bir hizmet olan Zip iki'de yerel işletmelerin adresleri ve telefonları, sarı sayfalar benzeri iş ilanları ve dijital gazeteler bulunuyordu. New York Times gibi ünlü gazeteler bu hizmeti kullanıyordu. Zip iki'yi kurduğu ilk dönemde Elon Musk'ın hem ev hem de ofis alacak parası yoktu. Üstüne üstlük yüz bin dolar öğrenim kredisi borcu vardı. Hem daha uygun fiyatlı olduğu için hem orada da uyuyabileceği için ofis aldı ve koltukta uyudu. Daha sonra ise Zip iki bin dokuz yüz doksan dokuz yılında üç yüz milyon dolara satıldı. Bu satıştan elde ettiği parayla daha sonrasında PayPal'a dönüşecek olan X nokta com'u kuran Musk'ın sonraki hedefi bankacılık sektörünü değiştirmekti. Nitekim öyle de yaptı ve para göndermeyi inanılmaz kolay hale getirdi. eBay, PayPal'ı bir buçuk milyar dolara satın aldı ve Elon bu satıştan yüz altmış beş milyon dolar kazandı.
Bu noktadaysa hikayenin daha bilindik kısımlarına geliyoruz. Musk'ın en büyük üç hedefi uzaya gitmeyi Amerika'daki bir ev fiyatı kadar uygun maliyetli hale getirmek, Mars'ı kolonileştirerek çok gezegenli bir insan yaşamı kurmak ve küresel ısınmayı engellemekti. iki bin ikide bu hedefler için SpaceX'i kuran Musk, iki bin dörtte ise yeni bir girişim olan Tesla'ya altı buçuk milyon dolar yatırım yaptı ve yönetim kurulu başkanı oldu. Fakat Tesla için işler başta pek de iyi gitmedi. iki bin sekiz küresel ekonomik krizi döneminde Elon Musk'ın dediğine göre şirket bir ara iflastan iki veya üç gün kadar uzaktaydı. Kriz sonrasında Tesla'da işler yoluna girdi ve Musk önceliğini SpaceX'e vermeye başladı. Gelişmiş roketler ve uzay teknolojileri üretti. İşte Güney Afrika'daki içine kapanık bir çocuğun insanlığı ileriye taşıma vizyonuna dönüşen hikayesi. Son olarak Twitter'ı satın almasıyla gündeme gelen Elon Musk'ın hedefinde Mars'a iki bin yirmi dört yılında insansız ve iki bin yirmi altı yılında ise insanlı roket göndermek var. Sizce Elon Musk insan yaşamını uzaya taşıyabilecek mi?